Pandemiden önce de villa turizmi gayet ilgi gören bir turizmdi ama herkesin haberi yoktu. Pandemi herkesi bu turizmden haberdar etti. Haliyle de buraya yoğun bir ilgi var. Bu ilgiler daha önceki zamanlarda biraz daha geç başlıyordu ama şu an tam kapanma olunca insanların sıcakla beraber aklına düşen ilk şey villa kiralamak oluyor galiba. O yüzden biraz yoğunluk var bu dönemle alakalı. Geçmiş dönemlere bakarak daha daha yoğunuz tabii ki. Daha fazla insan tatil yapıyor. Bayram tatillerinin iptal olması birazcık bizim için farklı oldu ama oraları da blok kapanmadan birkaç gün önce blok kiralayan misafirlerimizi şu an villalarımızda zaten ağırlıyoruz. Konforlu ve hesaplı bir tatil için geniş aileler villayı daha çok tercih ediyor. Çünkü hesaplıya da geliyor. Kişi başına bir fiyatlandırma olmadığı için villada, villanın tamamını kiraladığınız için ailecek hesaplı bir tatil yapabiliyorsunuz. Villa sektörü için sezon gayet hızlı bir şekilde, güzel bir şekilde şu an için başladı. Villa kiralamak ne kadar diye sorduğunda o zaman ortaya bu tip değişkenler çıkıyor. Mesela işte manzarası nasıl, hangi konumda, siz hangi mevsimde kiralıyorsunuz, kaç kişi gitmek istiyorsunuz veya çocuk havuzu istiyor musunuz, jacuzzi istiyor musunuz, ne bileyim denize çok mu yakın olsun, yeşillikler için. Yani bunlar o kadar çok müthiş değiştiriyor fiyatları. Her bütçeye uygun villamız var. Günlüğü 200 liradan, 300 liradan. Tabii bu mevsimlere göre söylediğim gibi değişebiliyor. 200-300 liradan başlayan 2000 liraya, 3000 liraya kadar gidiyor günlük fiyatlar. Bölge olarak bir sürü bölgede villalarımız var. Bu en çok Antalya bölgesinde villamız bulunuyor ve Kalkan bölgesinde. Bunun dışında yine Fethiye'de, Dalyan'da, Belek'te, Sapanca'da, Şile'de, bu tarafta da yani Zonguldak'ta bile villamız var bizim. Yani bir sürü şehirde villamız var.
En çok da Antalya satılıyor. Villa sektörü geçen seneye nazaran %700 bir büyüme elde etti. Bunun tabii ki en önemli sebebi pandemi dolayısıyla insanların ailesiyle birlikte tatil yapmak istemesi. İkinci en büyük sebebi de bana göre bir kere villa tatili yapan daha sonra vazgeçemiyor, tekrar tatil yapmak istiyor ve yakınlarına bunu anlatıyor. O yüzden villalar bu sene çok daha hızlı doluyor. Benim tavsiyem bu yaz villasız kalmamak istiyorlarsa bir an önce rezervasyon yapmaları. Ve bunu da bilinmiş, sektörde bilinen ve TÜRSAB belgesi olan, bu tip güvenceleri sağlayabilen firmalardan yapmaları. Çok ucuzsa mutlaka bir problem vardır.